Alo. Alo Sayın Cumhurbaşkanım, hayırlı Ramazanlar, nasılsınız? Biz de sağ olun. Şimdi biz Muhsin Bey'le görüştük. Şimdi Şırnak'ta trafik kazasında şehit olan şehitimiz Fırat'ın babası Cesim Bey'e ben telefonu veriyorum efendim. Evet, Denizliliydi, Sarayköylüydü. Dün defnettik Sarayköy'de Sayın Cumhurbaşkanım. Bugün de işte aileyle tekrar ziyarete geldik. Onlarla beraberiz efendim. Tamam, veriyorum. Evet, buyurun Cumhurbaşkanım.
Alo.
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Sayın Cumhurbaşkanım. Hayırlı Ramazanlar olsun.
Öncelikle başımız sağ olsun. Allah sabırlar versin.
Amin. Allah razı olsun.
Rabbim taksiratını hasenata tebdil eylesin. İnşallah şehitler sınıfında kendisi muamelesini görür.
Amin. Allah razı olsun Sayın.
Rabbim yar yardımcımız olsun inşallah.
Amin. Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım. Allah razı olsun. Vatan sağ olsun.
Şu anda şehidimizin eşi nerede bulunuyor?
Eşi şu anda yukarıda, evde, biz aşağıdayız.
Biz taziye çadırındayız, aşağıdayız. Eşi yukarıda efendim. Ben hemen yukarıya da eşinin yanına da çıkabilirim arzu ederseniz.
Ne olur, ona da bir başsağlığı dileğimiz olsun.
Tamam.
Tamam Cumhurbaşkanım.
Tamam. Ben o zaman Cumhurbaşkanım alıyorum telefonu, koşarak hemen yukarıya çık.
Tamam.
Sayın Cumhurbaşkanım, Demet Hanım'a veriyorum.
Alo.
Tamam.
Alo.
Alo Demet Hanım, başımız sağ olsun.
Sağ olun başkanım. Sağ olun.
Allah sabırlar versin.
Amin inşallah hepimize.
Rabbim taksiratını hasenata tebdil etsin.
Amin.
Cennetiyle cemaliyle müşerref kılsın inşallah.
İnşallah amin başkanım. Allah razı olsun.
Çocuğumuz kaç taneydi?
Çocuğumuz yoktu maalesef. Gelince işte Muğla'ya düşünüyorduk ama nasip olmadı.
Ha, yok. Allah yar yardımcımız olsun inşallah.
Amin amin. Sağ olun.
Allah sabrınızı artırsın inşallah.
İnşallah hepimizin inşallah mekanı cennet olsun.
İnşallah şehitler sınıfında muamele görsün.
İnşallah başkanım. Allah razı olsun.
Allah yardımcımız olsun. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Siz de sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Allah'a emanet olun.
Siz de Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Sayın Cumhurbaşkanım, Allah'a emanet, çok teşekkür ederim.